Sizlerle birlikte kardeşimle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta ev dünyasında oynuyoruz. Herkesi öldürmece oynuyoruz. O zaman videomuza geçelim. Kardeşim yanımda bu arada. Gel Oğuzhan bak. Kendini göster. Kardeşim burada. Hadi bakalım. Bu kardeşim şu yanımdaki bu benim. Bu ev benim. Kardeşimin değil. Kardeşim oha böyle oh yani. Çok iyi kardeşim. Gel. Sen çık. Çık sen.
Çıkayım mı?
Çık. Ben de geliyorum peşinden. Sen çık çık. Kilitleyeyim kapıyı. Hadi gel. Gel herkesi öldürmeye çalışalım. Evet arkadaşlar. Roblox'un ikinci partı gelecek demiştim. Geldi. Ama o videonun yarısı gelecek bu arada. Onu size söylüyorum.
Neredesin?
İlerleyelim. Birazcık donabilir. Telefonu daha yeni açtım çünkü. Gel. Gel Oğuzhan.
Geldim.
Arkadaşlar Oğuzhan'ı
Öldürme beni lan.
öldüreceğim.
Hayır. Hayır hayır. Geliyor geliyor geliyor.
Gel Light.
Hayır gelmeyeceğim.
Gel Light. Uçtu ya çocuk.
Ben kendi evime gidiyorum.
Senin evin çok kötü. <laughs> Arkadaşlar onun evi şu mavi.
Aa girelim buradan. Girelim.
Aha. Seni ben torun çekiciyle öldüreceğim. Al sana bombe.
Dur.
Gel Light. Gel kapışalım Light. Ana! O benden çaldı hırsız. Gel la buraya. Gel la. Gel la. Gel la. Al sana bombe. Oo canıma değsin. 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 Oğuzhan bir telefonu göster. Arkadaşlar o da burada oynuyor. Şu anda yeni doğdu ve çok kötü. Bu benim arkadaşlar. Venom'um şu anda. Of of tipe bak.
Kapıyı açar mısınız?
Nasıl atlıyor? Bak bu çomak şu çekiçten ve kılıçtan daha güzel vuruyor.
Kapıyı açar mısınız lan?
Yo vermiyorum.
Yeşil yap kapıyı. Yeşil yeşil.
Al sana yeşil. <laughs> Tekte öldürdüm. Oğuzhan gel bak benim burada kuklam var.
Kukla mı? Ver.
Evet.
Ver.
Bak burada kuklama alabiliyorsun onu.
Kukla mı?
Evet bak burada direkt elinde. Kukla.
Bu mu?
Evet. Bak eline bir şeyler de alabiliyor. Gördün mü?
<laughs> Biliyor.
Gel onun yanına onunla fotoğraf çekini. Ana nasıl öldün lan? Nasıl öldün? Nasıl öldü lan o?
Bilmiyor.
Bu arada parmağımı böyle yaptım.
Bilmiyor.
Nasıl öldü o?
Gel light. Çok dondu be.
Yapma. Yapma.
Gel gel. Gel gel, bir şey yapmayacağım. Gel gel. <laughs>
Arkamda
Evet.
Arkadaşlar.
Efendim söyle, ne diyecektin?
Arkadaşlar biz oyun oynuyoruz. Roblox oyunun adı.
Oynamak isteyenler oynasın bu arada. Bana da arkadaşlık isteği de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam ki. Bu arada Brawl Stars videosu da gelecek. Geceye doğru.
Lan yapıyor lan?
Al sana bomba.
Bulamazsın ki. Kaçıyorum kaçıyorum. Kendi evime geliyorum ben.
Ben bir kendimi öldüreyim dur arkadaşlar. Şuraya geç.
Ben de kendimi öldüreyim.
Bir resetleyeyim.
Ben de kendimi öldürüyorum.
Bu nasıl bir tip lan bendeki? <laughs>
Ay ben kendimi öldüremiyormuşum.
Evet arkadaşlar, benim gerçek tipim bu. Bu tipim normalde. Şuradan çekiç alalım. Şöyle kendimi şuraya koyayım. Bir tane çekiç. Bu çekiç bu arada çok iyi vuruyor. Yukarı gidelim. Lazer mi alsam, sopa mı alsam? Ayakkabıyı almayacağım. O ayakkabıyı size göstereyim arkadaşlar. Çok kolay. Ve güzel yani, çok da değil. Lazerimizi alalım. Bu arada yukarıda şeyler var. Şöyle göstereyim. Ben bu evi bitirdim. Şurada parçacıklar var, böyle üstünden şey çıkarıyor. Bak üstünüzden şöyle şöyle şeyler çıkarıyor.
Aa, ben yanlış ev yapmışım. Kendimi öldüreyim de.
Üstünüzden böyle böyle kuru kafalılar çıkartıyor. Buradan Venom'umuzu alalım.
Bu mu? Evet.
Venom'umu aldım.
Kendimi öldürdüm.
Şimdi
Kendimi öldürdüm. Öldürdüm kendimi.
evet, hadi gel Oğuzhan.
Geliyor.
Milletin evini soyalım.
Tamam.
Oo, bayağı çoğalmış. 190. Lan nasıl ne? Patladı lan. Bu arada kuşum var burada. O cırlıyor ikide bir. Birisi bizi patlatıyor bizim evi. Şöyle uçalım.
Patlıyor, kaç, bizi patlatmasın.
Aa, öldüm.
Patladı.
Kim lan bu bizi patlatan?
Öldüm mü? Aa bak bak. Bak şimdi bak bak. Bak.
Kim patlatıyor bizim evi?
Baksana.
O adam mı?
Evet.
Dur onu öldürmeye çalışayım.
Öldür onu.
Öldürebilirsem.
Öldür.
Ben kapıdan.
Yallah.
Hadi.
Oy! Çok fena giriyor.
Ben de kendimi öldüreyim be.
Resetleyeceksin mi?
Kendimi öldürdüm.
Tamam.
Aa, şimdi evime geldim, beni öldüremez. Aa bak şu.
Lan.
Şu öldürüyor.
Yürü git. İstemiyorum. O mu?
Evet.
Aa, burada. Gene öldürdü beni. Nasıl öldürüyor bu?
Ben de yine kendimi öldürüyorum.
Dışarıda mı o?
Kendimi yine öldürdüm.
Şöyle görürüm ben onu şimdi.
Nasıl görürsün?
O görünmez olmuş o.
O görünmez mi oldu?
O görünmez olmuş.
Nasıl olur? Nasıl olur görünmez?
Bilmiyorum. Şuradan torun çekicini alın.
Merhaba arkadaşlar. Buyurun siz. Ben de video kapandı sandım arkadaşlar.
Yürü git lan. Burada arkadaşlar.
Gitmeyeceğim lan.
Aa, öldürdüm onu. Öldürdüm burada.
<laughs>
Tam önümdeymiş lan. Aa, ben de öldüm.
Aa,
Beni dondurmuştu önceden. Öldüm o şekilde. Ama ilk önce ben onu öldürdüm. Evet, torun çekicini alın. Yapıyor. Evet arkadaşlar. Ben senin yanına geleyim mi? Seni öldürürüm.
ben kendim öldürürüm zaten. Kendim öldürürüm zaten ben.
Neredesin oğlum sen? Aa, gördüm onu, gördüm onu.
Ben açık mavi evdeyim. Açık mavi.
Onu gördüm arkadaşlar.
Benim evim hangisi gibi?
Tamam Oğuzhan, azıcık sessiz ol ya. Çok konuşuyor arkadaşlar.
Tamam be.
Şunu dövün ya.
Demeyeceğim. Beni dövmeyin.
Aa, yeni girdi oyuna.
Evet.
Al sana bomba. Al sana bomba. Beni daha deminden beri öldürüyordun.
Kapıyı yeşil yap.
Gel light. Aa, bana geldi. Eminim. Eminim öldüreceğine. Evimize geri geldik. Şöyle paramızı alalım.
Nasıl video çekebiliyorsun Kaan abi?
Ben çekerim kardeş.
Benimkinde çıkar. O.
Ne yapıyorsun Oğuzhan?
Benimkinde. Video nasıl çekiyoruz? Aa.
Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ki.
Neredesin lan? Kaan abi neredesin bak.
Şöyle dalacağım onlara direkt. Kafa üstü işkembe.
Gel lan. Aha, mayın bıraktı. Mayın bırakmış. Mayın bırakıyor lan bu yere. Evet arkadaşlar, burada sonumuza gelelim. Daha fazla böyle videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve güzel Beşiktaş videoları gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Abonelerimiz yükseliyor gittikçe. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.